Hadi bakalım.
Takım sakat gibi de neyse hadi bakacağız.
Bence alacağız maçı. Kendi haritamızda da kaybetmeyelim değil mi?
Yani. Karşıda 101 ping var. Aldık aldık aldık.
Aldık bir şekilde. Oğlum bizim pingimiz bunlardan daha iyi lan.
Ha, adam 120.
120 pingde adam gene var burada karşıda.
Adamların yine 30 ya. Of, Ronaldo var, Ronaldo. <laughs> İşte bu be, öz abim Ronaldo. Hiç yok. A long, A long, A long. Kaç lan, kaç lan.
Long, a lot, a lot.
Halil.
Amını sikem ya. Girdi girdi girdi.
Arkasındayım.
Heh.
Uf.
Helal la.
Öldü.
Öldü öldü, bitti bitti.
Bitti.
Sen nesin lan?
Nice, nice.
Oğlum fena bomba geldi adamın kafasına.
Adam adrese teslimat attı ya kafasına ya. Adam kesin demiştir.
Var mı bir şey?
Ah kafam. 54 13 85. 9 ya. Bir short alsana ya. Halleder misin?
Long yakınım. Long gideceğim böyle.
Long mu gideceğim? Tamam, ben short gideyim o zaman. Ben yakınım ama neyse. Aa, hadi. SSC var.
Tamam, long full bende Halil. Oha. M4 verdiler oğlum. All short bu arada. They are going all short. Nice. Oha. Adam vuruyor.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Bitti adam.
Doors maybe.
Ha ben vuruyordum. Allah kilimi çaldı bana.
İyi, bedava M4 aldım.
Ben de bedava M4 aldım. Cyrex. Güzelmiş. Değişik ama almam ya. 12 vurmuş. Tam vuracakken adam vurdu. Long.
B, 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 B.
Ne long oğlum? 3 kişi long'a gittik. Boştu zaten.
Bizim sesimiz o zaman.
Wait us, wait us. Purple. Nice. Oha. Neymiş abi?
Aa moruk. Ya blokladım. Blok. Gel.
Mor bir tık vuruyor yani SSG ile.
Ne oldu?
Mor diyorum biraz iyi yani SSG ile.
Vuruyor ya. Tam pikleyecektim. Pikledim adam. Blok attı.
İlk defa maçı taşımıyoruz ya. Çok mutluyum ya. Sırtımdan bir yük hafifledi gibi sanki.
Yok hafiflemeyecek ki daha dar gibi geliyor da neyse hadi.
Çocuk vuruyor oğlum.
Box.
AP varmış niye söylemiyorsun ama.
Base'i arkalamaya gidiyorum ben.
AP var arkalasana ya. Ödüm patladı. Ya senin.
Can you wait please?
Karanlıkta darkta. Bir tanesi darkta ötekisini bilmiyorum.
Rahat bir maç.
Olay ya. Takım vuruyor.
Son bombaydı. O da B arkası. Öyle.
Aynen. Vurdunuz şu an. Olaylar ya. Hepsi bir anda çıkmıyor. Eğimime teker teker çıkıyorlar. Reload'um bekliyor ya. Ay sikeyim ya. Yine Google'dan reklam geldi.
<laughs> Tüneli yaktım. Halil bot mu kesiyorsun amına koyayım?
Ay evet.
İyiymiş.
Ay bizdenmiş lan.
Tünelde.
Ben şu şey reklam kapatacağım. Ay amını sikeceğim.
Oğlum reklamı kapatacağım diye ben koşuyorum zannettim.
Yo hayır.
Neden?
Olmadık. Sen bilirsin.
Bu maç biraz hızlı bitti gibi ya. Daha başlamadan. Niye böyle oldu Halil?
Evet.
Bir senden analiz bekliyorum bu konu hakkında.
Koştum vurdum işte, enayiler teker teker pikliyor ya. Ay, tamam işte yeter bu kadar, sana videoluk çıktı.
Ben alacağım cevabı aldım.
Headshot gelirim AWP'ye. Kese vururum da piklemedi.
Geldim Halil. Koş koş orada.
Yaşıyorum zaten, ne yapayım?
Bu fazla kolay oldu ya. Bu nasıl maç oğlum?
Ben rank atlıyor mu bundan sonra?
Oo, benim daha çok var.
Bir maçlık var galiba.
Yok. Ben şu an kaçım?
Cruise'de değil mi ya?
830 falan ben şu an. 900'de atlayacağım.
Tamam.
Can you stay here?
Long.
Long öldü.
Bomb long. T-spawn.
Allah yana bakıyordum ya. Git git lan.
Sağdaymış ya.
Tamam, biz her türlü el vermeden kazanacağız ki. Ya ben de sol tarafa buzdolabına baktım, biri açtı. Burada. Allah Allah Allah. Eyvah.
Bu kadar kolay olmasını beklemiyordum ya. Niye?
6 leveller değil mi bir de?
Evet. Nedense böyle rank atladıkça daha da kolaylaşmaya başladı oyunda.
Hepsi boosted bence ya. Kolay ölüyorlar bir de ya. Mallımı öldü.
Lan ben AWP vuracaktım ya.
Long, long.
Kalabalık var A'da. Bir tanesine geçeyim ben. Oho, adam bekliyor hala. Helal olsun çocuklar.
Ya 57 vurmuşum ya. Gitmemiş mermiler. Beni şöyle yakaladım mı? Yok, yakalamadım ama yakalayamam da onu.
Aa, bir kere yakaladım da. Helal Mustik.
Short maybe.
Ya.
HS'yle. AK olsa vurmuştum.
Short, short, short.
Sattım ya. Ben gittim sattım. Ya çok da satmışa benzemiyorum yani bu kolsuzlar.
One short.
Tamam flik atsan.
Alır mı la bu adam?
Alır. Anasını bile şey yapar. Bak bak.
Oha.
Yani. Musik bizim takım da
Aldı vallahi. <laughs> Adam bayağı çatır çutur aldı yani. Herkes vurdu.
şöyle bakayım. Musik. Bizim takım fena vuruyor yani.
Vurur ya.
Herkes kendi elosunun gerçeği ya. Bu karşıda bence bu hepsi. Ya da biz çok iyiyiz gibi geliyor.
Bilmiyorum.
Benim salaklığım
T'de oynamak zor ya. Yani tek solo queue girerek T'de oynamak zor. Takım uyumu. Kimse kimseyi dinlemiyor çünkü. Herkes salak.
Ya hepsi pire ki. 3'e 2 pireler.
5 pireler mi oğlum?
Ne?
5 pire değiller ki.
5 pire değiller ama 3'e 2'ler yani. Ne azımsanmayacak.
Aynı şey mi?
Little.
Ya 3 kişi girseler 2 kişi short'tan
Palma.
B girecek. B dönsün Halil.
girmem.
E. A. Conga'ya düştük lan. Aha geliyor.
Ya siktir ya. O beni gördü ben.
Hop. Oğlum nasıl ya?
Sakin.
<laughs> Öyle.
AWP'ydi o.
Kitim var mı? Yok ki oğlum, çözemeyeceğim. Kit var mı lan? Yok ki kit. Vay şansıma sokayım ya.
Bende vardı da ben aşağıda. Aldın lan yine Musik, takım oynuyor ha.
Aldım da oğlum. Round verdik adamlara. Kötü oldu.
Sıkıntı yok ya ama videoya koyulacak şey.
NT, nice try.
Alın lan şu kiti. Yani eko olsak da oluyor mu?
Keşke alsaydım. Harbiden bok gibi de param vardı. Niye almamışım ki?
Yazık kafana diyoruz Musik kardeş biz bu durumlarda. Tabii çoğu...
Hadi. <laughs> Ne bakıyorsun birader?
Long. Four long, four long.
Koştu.
Ne yapayım Musik kardeş, geliyoruz. Ya siktir gelmiş ya. Öldü.
Oğlum rampadaymış gibi geçmemiş daha.
Aldı.
Mustafa eli kolu tutuyor ya.
Ya nasıl ya? 42 vurmuşum. Headshot gitmişti ama. Vardan vurmuşum. Aha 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 aha.
Long mu?
Koştum ki. Haha. Koştum.
İyi git bakalım.
Uzun zamandır yapmadık. Uzun zamandır koşmadım. <laughs>
Uzun zamandır Dust 2 oynamıyoruz. Mirage oynaya oynaya gemimiz söndü.
Evet evet. İbneler Mirage seçip seçip duruyor ya. Ama win streak kaç oldu? 8 mi oldu?
Ne bileyim.
5'in başından 8'e çıktım. Ay 7'ye.
Adam molotofu ta yarım saat sonra.
Amına sikeyim, vuramadım.
Vurdum vurdum.
Hırkız. Harbici hırkızlık bu. Site'da geçti geçti geçti.
Site değil ya. Ninja da. Vur bakayım Ninja'yı. Tamam. Koş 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 koş. Oo, parti var.
O kavgada ben adam öldürmeden olmaz.
<laughs>
Girdim vurdum çıktım baba. AK'mizi çekiyoruz. Son el zaten. Ben öyle inanıyorum. Ya 93 vurmuşum ki musik kaldı orada. Tamam.
Kolaylık fazla ya.
Ola. Bu.
Ha siktir, sen bana şey yapacaksın.
Aa, long pushluyor, dikkat et.
La zıplama ya zıplama.
Long pushluyorlar, çocuğa yardım etsek. Halil çok kötüyüm. <laughs> Abo.
Vuramadım.
Abo.
Kafa ama yapacak bir şey yok. Ya siktir et, bitti maç. <laughs> 59 vurmuşum. Bir ben miyim? Bir benmişim işte bu be.
Ay.
Vuramayanlar. 13'e 1 kaç aldım? Yeter mi bu kadar?